Arkadaşlar bugün araba park ederek milyoner olacağız. Benim 12 milyonum var.
Benim 575 bini.
Oo, 85 milyona demir çığlıcı alınıyormuş.
Evet, burada hediye varmış ama almayacağım.
Burada yeni yeni şeyler var.
Arkadaşlar şimdi bunu alacağım. Aa arkadaşlar yanlışlıkla.
Ben de Ford 1 milyon 800 833 bin Ford alacağım ben. Şöyle bayağı ileriye gitmek istiyorum.
Ay arabalar çok güzel arkadaşlar. 5 TL'lik araba alacağım.
Çarptık.
Olamaz.
Çarptım ben.
Arkadaşlar yanlış <laughs> tarafa gidiyorum.
Arkadaşlar çarpınca paramızdan gidiyor.
Evet. Aa Toros benim içime girdi arkadaşlar.
Şöyle ben bayağı bir ilerlemek istiyorum.
Hop. Ay arkadaşlar.
Allah yine çarptım.
Aa, arkadaşlar çarptım ben de.
119 TL gitti ya.
Şunu şöyle.
Ben şuraya park edeceğim.
Arkadaşlar. Yapamadım.
Şöyle park ediyorum. Simetrik bir şekilde parkımız
Oo. Böyle sayıyor mu ki? Onu bilmiyorum.
tamamlandı. Park ettik.
Evet.
Bayağı bir para veriyor arkadaşlar.
Ay arkadaşlar çarpıyorum ya.
3000 TL veriyor. 3000 TL veriyor arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar. Düşeceğim.
Şöyle yeni arabalar alacağım.
Arkadaşlar benimki 5 TL'lik. Evet.
Şöyle şimdi
Aa, arkadaşlar ben çıkıyorum.
iyi araba varsa ona bakacağım.
Aa,
Onu süreceğim yani.
kutsal yeniden canlandırır yazıyor.
O 469 milyon arkadaşlar. Kutsal.
Arkadaşlar.
Ferrari alacağım diyeceğim 34 milyon.
Arkadaşlar arabadan çıktım ve yürüyorum.
3 milyonlu aldım gitti.
Bakalım.
Şöyle. Rebirth çekmek istiyorum ben.
Garaj.
Neler gerekiyormuş. Burada CML zirvesi 86R var bende. 1970 Dodger şarj cihazı lazımmış.
Ay arkadaşlar yanlış yer.
Onları alınca yapabiliyoruz. Rebirth. Ha, yanlış gelmişim.
Arkadaşlar 12'lik mi? Bunu alacağım.
Şöyle.
Ya da bunu almayacağım arkadaşlar, istemiyorum.
Buradan şöyle hemen arabamızla gidelim, park edelim.
Evet ben de şöyle.
Çok hızlı gidiyorum. 50-60 ile gidiyorum.
Arkadaşlar yanlış gidiyorum. Her yere çarpacağım.
Çarpmak istemiyorum.
<gasps> Arkadaşlar çok iyi araba gördüm. Bakar mısınız önümde?
Çünkü çarpınca paramız gidiyor.
Aa arkadaşlar 900 binmiş.
O yüzden çarpmak istemiyorum.
Alamıyorum.
Çarptım yanlışlıkla. 224 ve 185 TL gitti.
Ay arkadaşlar çok zorlanıyorum.
Allah, çarp çarp. Çarpmadım. 1000 TL'li yere geldim.
Aa arkadaşlar çok zor gitmek. <clears throat>
Şöyle 2000 TL'liye yere geldim.
Hop.
Çarpacağım.
Arkadaşlar çok hızlıyım. Olmuyor.
2760 TL'liye geldim.
Kaza yaptığını.
Çarptım. Ben de yaptım. 940 TL gitti.
Arkadaşlar bu ne? Kafam.
Bayağı gidiyorum ben.
<laughs>
360 bin, ay, 3600 TL'liye yere geldim.
Arabalar.
Çarptım ve 1000 TL gitti.
Ben. O. Arkadaşlar benimkinin niye tekerleği yok? Şöyle çıkacağım. Bunu alacağım arkadaşlar.
Çok dikkatli olmam gerekiyor.
Arkaya gidelim.
Burada bir sürü... Allah, yine çarptım. Oo, 2000 TL gitti arkadaşlar.
Oy.
Ama çok veriyor para. 5000 TL veriyor.
Evet arkadaşlar. Ay.
Şöyle şuradan hızlıca geçtik.
Evet.
Şurayı.
Geçiyorum arkadaşlar. Evet hadi. Heh arkadaşlar.
Oo, 2000 TL gitti. Çok fazla gidiyor.
Arkadaş.
Yine 2000 TL gitti.
Aa arkadaşlar çok kötü. Benimkinden 9 falan gidiyor arkadaşlar. Ve çok zor.
Ben çok az daha ilerleyeceğim. Çünkü artık gittikçe zorlaşıyor.
Hop. Arkadaşlar ben kendime pembe araba seçtim. Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Çok güzel.
O yine 2000 TL gitti.
Aa arkadaşlar yanlış yere koydum. Bu sefer benden 30 TL gitti arkadaşlar.
Şöyle.
He tamam, şimdi bekliyoruz.
Buraya park yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar.
Para gelmedi. Neyse.
Öbür aşamaya gitmek için buraya park etmemiz gerekiyormuş. Bir yerden sonrasına izin vermiyor arkadaşlar.
Ay, Lamborghini çok istiyorum.
34 milyon ben bile alamadım. Ya çarpıp duruyorum ya.
Bakayım. Hı.
Park ettim.
Bulamadım.
Şöyle 3 milyonlu park ettim arkadaşlar.
Oo.
Bakalım 10 milyon 11 milyonumuz olmuş. Burada da 6 milyonluk var.
Benim arkadaşlar bakın. Paramı hiç toplamadım. Paramı toplayacağım bu sefer. Evet. Arkadaşlar bir tanesini topladım. Bunu da.
Ben de bir tane araba buldum. Kötüydü. 6 milyon ya 20 milyon 6 milyonluk gördüm. Şimdi 20 milyona değişmiş o.
Evet, şuradan gidelim.
Burada 600 bin 2 milyon 600.
Ay arkadaşlar burada çok hızlanmamam lazım.
Şöyle şunu aldım.
Hayır arkadaşlar çarpacağım. Şöyle hop hop hop. Durun arkadaşlar. Heh. Şu ana kadar hiç çarpmadım arkadaşlar.
Şimdi
Hayır, çok az çarptım.
şöyle 2 milyonluk aldım. Kaça basıyor?
Arkadaşlar çarpacağım az sonra.
60'a basıyor bu da.
Arkadaşlar çok zor. Çok zor.
İlk yer çok kolay.
Aa arkadaşlar. Evet, ilk yer ben azıcık zorlandım. Ama sonra zorlanmadım.
Uf, çarpıyordum. Hayır. Son anda fren yaptım.
Ay arkadaşlar şuradan ben de gideyim.
Hızlıca geçiyorum hepsini.
Hop arkadaşlar çarptım.
Çarptım.
Ben de çarptım.
Çok az geldi. Çok az gitti param.
988'lik mi?
298 geldi gitti.
Arkadaşlar şuradan azıcık arkaya. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle ben de hızlıca yapayım.
Ön.
Gizli araba canlanmış.
Oo.
Ama onlar çok pahalı oluyor.
Evet.
Yeşil araba sen misin?
Evet.
Ben seni gördüm. Mavi arabada beğendim. Önünden geçtim.
Evet gördüm. Evet. Arkadaşlar çok zorlandım.
Şöyle ben de yine bir tane de kutsal araba canlanmış.
Şöyle arkadaşlar her yere çarpıyorum. Şöyle gideyim. Ay!
Şöyle hızlıca geçeyim şunları.
Yavaşlamam lazım.
Aa, 1000 TL'm gitti. Hayır.
Benim param gitmiyor artık çünkü hiç çarpmıyorum. Ay 416'm gitti. Ay arkadaşlar olamaz. Param artık gidiyor.
Şuradan Allah gitti. 1000 TL iki tane.
Arkadaşlar ben buraya park edeceğim. Artık yani.
Allah. Bayağı bir param gitti arkadaşlar.
Sinirlendim arkadaşlar yani. O kadar çok yer var ama çok zorlandım.
Şöyle ben de gideyim.
Evet.
Benim rekorum 14.'üydü.
Ay arkadaşlar geçtim.
Ay 16.ydı benim.
Ay ay ay. Arkadaşlar benimki sığmıyor niyeyse.
Yine gitti. Arkadaşlar para gidip duruyor. İpince yerler yapıyorlar.
Paralarımı toplayacağım.
Buradan böyle oyun konsolu ile geçelim.
Arkadaşlar şöyle. Şuradan da alalım.
Ben şuradan çok dikkatli geçmem gerekiyor.
Buradan da.
Daha iyi yol var ama ben buradan geçmek istiyorum.
Ha. Arkadaşlar ikinci kat rebirth açarsak atabiliyoruz.
Yes, geçtim.
Ay. İkinci katı açmak istiyorum arkadaşlar.
Buradan da geçeceğim. Şöyle geçtim. Hiç çarpmadan geçiyorum artık her yeri.
Arkadaşlar bir tane araba alacağım. Ama güzel bulamadım.
Şöyle.
Aa arkadaşlar.
O 100.000 TL'm olmuş.
Ben de şuradan azıcık alayım arabalar.
Ya 5000 TL'm gidiyor artık.
Bu olmaz. Robux'luymuş.
Şöyle hemen arabamızı iyi bir yere park edelim. Burada da yine devam etmek için bu aşamada park etmeniz gerekiyor diyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi Audi RS E-Torp park ettim. Oo, 20 milyonluk, ay 70 milyonluk var burada.
Oy.
Çok iyi.
70 milyon mu?
14 milyonluk da. Aa, benim 34 milyonum olmuş.
Bunu alabiliyor muyum? Ben bunu alacağım arkadaşlar.
Lamborghini görürsem alacağım. Bu da 34 milyon.
Şöyle arkadaşlar bir tane seçeceğim.
Hemen.
Şu 46 milyon. Onu almaya çalışacağım.
Ay arkadaşlar çabuk gidiyorum. Evet.
Şöyle 46 milyonum olması gerekiyor.
Çok hızlıyım. Ay, arkadaşlar çarptım ya. Şuradan şöyle gitmem gerekiyor.
40 saniyesi kalmış arabanın.
Yavaş. Arkadaşlar çok az. Çabuk. <clears throat> Çok az kaldı. Bu parayı kendime almam gerekiyor. Aa.
Hayır, gidiyor.
Hayır arkadaşlar.
Arkadaşlar gidiyor.
Çarptım ya.
Tam 5 1 saniye kala. Ya araba değişti.
Burayı da istemiyorum. Ay arkadaşlar çarptım.
Araba gitti arkadaşlar, 46 milyonluk.
O 46 milyonluk.
Evet.
Ben olamazdım yani.
Alacaktım ben. Ama gitti.
Arkadaşlar şuradan çıkamıyorum. Param da çok azalıyor.
100 milyonluk araba gelmiş.
Oo. Sende var mı bu kadar? Hiç. <clears throat> Benim çok az.
Hayır. Şuradan ben iyi bir arabalar almak istiyorum.
Hayır arkadaşlar bura çok zor. Bakar mısınız? He arkadaşlar.
Burası kötü arkadaşlar.
Şuradan geçiyorum şurada. Ben yanlışlıkla çarptım.
Şurada 8 milyonluk var. Tamam hadi onu alacağım. Dev araba aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar param çok az kaldı.
Dev araba aldım.
Ve hepsine çok az paramı kaldı. Arkadaşlar şimdi şöyle çıktım.
Arkadaşlar arabam çok küçük, her yerden geçiyor.
Arkadaşlar çok üzüldüm ya çıktım. Bir yere park etmem lazım.
Fark. <laughs>
Arkadaşlar yanlış söyledim. Özür dilerim, park etmem lazım. Arkadaşlar şöyle üstten gideceğim.
400 param gidiyor benim.
Aa arkadaşlar.
<coughs>
Çok üzüldüm. Ay arkadaşlar önümde bir şey var.
Hastayım arkadaşlar.
Şuradan şöyle gideceğim. Aa arkadaşlar ya.
O güne çarptım.
Ben de
Bence arabayı şuraya park edeyim.
şuradan çıkacağım.
Şuraya park ettim, gitti.
Çık. Arkadaşlar artık çok gidiyor.
İyi bir araba gelse tamam bana.
Bana da.
Çünkü 56 milyonum oldu arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar buradan çıkacağım.
75 milyonum oldu.
Arkadaşlar buradan çıkmam lazım. Çıkamıyorum.
Artık en iyi arabaları alabilirim.
Ay arkadaşlar onun da bir şey varmış. Ona hemen şöyle dikkatlice.
McLaren var. En iyisi 360 milyon diyor.
Arkadaşlar hemen şöyle.
Ben vermem. 100 milyona bir tane araba var, onu alacağım.
Oo, şuradan geçemiyorum arkadaşlar.
Ama param yetmiyor olabilir.
Şöyle.
Yok, yetmiyor.
Bir sürü param gitti arkadaşlar. Evet şuradan.
Şimdi güzel bir araba gelse. Oo, Lamborghini geldi.
Arkadaşlar çabuk şöyle tamam.
Lamborghini aldım 34 milyona.
Arkadaşlar tamam park ettim, bekleyeceğim bakalım.
Şöyle Lamborghini aldım.
Ay arkadaşlar çıktım.
Çok hızlı gidiyor.
Hop.
Bir küçük yerlerden geçebiliyor.
Yes arkadaşlar Honda NS R diye araba geldi nihayet. Arkadaşlar nihayet 1 milyona ulaştım.
Bayağı param gitti.
Ben yeniden doğacağım.
Komşu verdi bana bu arabayı arkadaşlar.
<laughs> Öyle.
Parayla.
Evet.
34 milyona verdi bana.
Bunu alamıyorum. Araba değişti.
Şöyle 2 saattir Lamborghini'yi bekliyorum. Şu an geldi, aldım.
Mavi. Arkadaşlar mavi almak istemedim. Pembeyi aldım. En sevdiğim çünkü arkadaşlar renk pembe benim.
Arkadaşlar Dubai'ye çarptım. Araba uçtu.
<laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla gitti.
Çok hızlı gidiyorum.
Arkadaşlar yanlışlıkla gitti. Şuradan şöyle arkaya gibi gideceğim.
O arabam uçuyor.
<laughs> Arkadaşlar çıkamıyorum. Geri döneceğim.
Param 21 milyon TL olduğu için başkalarına da harcayacağım. Evet arkadaşlar, bunu alamıyorum ya.
Şöyle. Şuradan hızlıca geçtik.
Oo arkadaşlar çok güzeldi ama.
Şuradan da geçtik mi?
Hop, şu sarı arabayı da aldım. Arkadaşlar şöyle
Ya geçemedim bundan.
arkaya hop.
Paralarımın yarısı gitti.
Arkadaşlar gidelim. Hop. Ah! Çarpacağım arkadaşlar.
Geçemedim. Çarparak geçtim.
Şöyle arkadaşlar.
Kutsal araba canlanmış.
Şuradan hop. Arkadaşlar geçiyorum hadi. Bir geldim. Evet arkadaşlar.
Oo.
Girelim. Heh. Arkadaşlar bunun sarısıymış.
Şöyle. Ah!
Ama bu altın, bu normal. Şimdi anladım.
Çarpıp duruyorum.
Şunlardan paralarımı kazanalım.
Bence yeter artık. Ben şuraya park ediyorum.
Arkadaşlar
Bayağı ileriye gittim çünkü.
zıplayarak bura çok değişik.
Tam da %100 yaptım.
Evet arkadaşlar.
Şöyle paralarımı toplayayım. Arkadaşlar benim param 95 milyon 600 bin oldu.
Benimki 1.4 milyon oldu.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.